Aytek sana bunu verdi. Önemliymiş.
Aytek yazmayı biliyor yani.
Ben de yeni öğrendim.
Dear kankitom. Ne o? Yazmayı bildiğimi görünce şaşırdın hem la? Şaşırma. Ben sana veda etmeden gitmek istemediğim için bu satırları karaladım işte. Oğlum sen benim için ailemden bile önemliydin be kankitom. Anam, babam, kendi öz kardeşlerim yanımda değilken, onlar bana inanmazken sen benim yanımdaydın oğlum. Sen bana her gün, her saat, her dakika inandın arkadaş. Düşünsene Aytek Geridur'a bile inanan birileri var lan. Şu an gözlerinin dolduğunu bilecek kadar yakındım lan ben sana. Çekme lan burnunu. Pis herif. Ne yapacağız buraya kadarmış. Neyse kanki dur. Ben ağlamaktan yazamıyorum. Zaten bu benim yirmi altıncı yirmi yedinci denemem mi ne? Ulan kalem de bitti. Şimdi sen... Lan ben seni seviyorum oğlum. Kendine iyi bak lan. Sabaha kadar öyle PlayStation oynama. Öyle gece gece evde kahvaltı falan yapma, geç saatte yeme. Beni arayacak olursan ben memleketteyim. Eğer biri sana bir şey yaparsa ben hemen koşar gelirim ha. Gel. Hakkını helal et. Geridur. Aytek geridur. Not. Oğlum salaklık etme. Öykü seni çok seviyor. Evlenmekten de vazgeçmiş. Uçağı da bir saate kadar kalkıyor bak, aptal olma ha. Bakma lan öyle, haydi.